Evet, şimdi Eren dayısına doğru atlayacak koşarak. Evet. Hazırlıklarını yap, hazırlıklarını yap. Yap hazırlıklarını. Evet, ısındı. Bacaklarını da ısıttı. Dayısı bekliyor karşıda. Evet, son 3, 2, 1, başla. Aa! <laughs>
Tam da kucağına attı ha. Abi, gene iyice gidiyor. Vallahi gidiyor.
Bir daha mı atlayacakmış? Hadi bir daha atla o zaman. Kulağına su kaçmasın. Hazırlıklarını yap. Evet. Geliyor. Isındı artık. Jet gibi koşacak. Hıp hızlı. <laughs> Jet gibi koşuyor. Allah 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 dedi. Kuvvetlendi. Evet. Evet. Gidiyor. Tutmayın. Kim tutar Eren'i?
Önde baba.
Evet, gönder.
Önde.
10 mu diyeyim? 10, 9, 8.
1, 2 diye.
Ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Karadana. Bünyamin hocam da buradaymış. 23 Ağustos 2015. Günlerden pazar.